BHAGAVAD Gita, Sanskritçe, BHAGAVAD Gita, Tanrı'nın şarkısı veya ilahi şarkı, Hinduizmin en saygın ve en etkili kutsal metinlerinden biridir. Mahabharata destanının bir bölümü olmasına rağmen, felsefi derinliği ve evrensel öğretileri nedeniyle bağımsız bir Upanishad, Gitopanishad olarak kabul edilir ve Hint düşüncesinin temel taşlarından birini oluşturur. Tarihsel olarak M.Ö. 400 ile M.Ö. 100 yılları arasına tarihlendirilir, ancak inançlı Vaishnavalar onun 5000 yıl önce ortaya çıktığına inanırlar. 1. Bhagavad Gita'nın Hinduizm'deki yeri. Bhagavad Gita'nın Hinduizm'deki yeri, onun sadece bir dini metin olmanın ötesinde, bir yaşam kılavuzu ve ruhani bir ansiklopedi olmasıyla açıklanabilir. Evrensel kılavuz, Gita, Hinduizmin karmaşık felsefesini, ritüellerini ve farklı tanrı anlayışlarını anlaşılır bir dille sunar. Yaşamın zorlukları, görevler, ahlaki ikilemler, acı ve ölüm gibi evrensel insanlık durumlarına pratik çözümler sunar. Bu nedenle, sadece Hindular için değil, dünya genelinde birçok filozof, yazar ve ruhani arayışçı için bir ilham kaynağı olmuştur. Smriti metinleri arasında öne çıkışı, Hindu kutsal metinleri Shruti, vahiy ürünü, Vedalar ve Smriti, hatırlanan, insan ürünü olarak ikiye ayrılır. Gita, Smriti külliyatına ait olmasına rağmen, içerdiği ilahi bilgelik ve doğrudan Tanrı Krishna'nın, Vishnu'nun bir avatarası, ağzından çıkan sözler nedeniyle adeta Shruti kadar yüksek bir otoriteye sahiptir. Birçok Hindu için, Gita, Vedaların özünü damıtan, anlaşılması daha kolay ve pratik bir rehberdir. Felsefi sentez, Gita, Hinduizmin farklı felsefi okullarını, özellikle Vedanta, Samkhya ve Yoga, kendi içinde birleştirir ve aralarında bir sentez sunar. Bu, onun kapsayıcı doğasını ve farklı ruhani eğilimlere hitap etme yeteneğini gösterir. Bhakti hareketi için temel metin, Bhakti, adanmışlık, geleneğinin gelişiminde merkezi bir rol oynamıştır. Krishna'ya olan adanmışlığın, kişinin ruhsal kurtuluşa ulaşmasında ne kadar güçlü bir yol olduğunu vurgular. Mahabharata içindeki konumu, Gita, Mahabharata destanının Bhishma Parva bölümünde yer alan, 700 beyitten oluşan bir diyalogdur. Bu diyalog, Pandavalar ve Kauravalar arasındaki Kurukshetra Savaşı'nın hemen öncesinde, Pandava Prensi Arjuna ile onun arabacısı ve danışmanı olan Lord Krishna arasında geçer. Arjuna, akrabalarına ve öğretmenlerine karşı savaşma ikilemiyle boğuşurken, Krishna ona yaşamın, görevin, dharma, ruhun ve Tanrı'nın gerçek doğasını açıklar. Bu savaş alanı alegorisi, insanın kendi içindeki ahlaki ve ruhani mücadelesini simgeler.
İkinci Bhagavad Gita'nın temel öğretileri. Bhagavad Gita, insanın varoluşsal sorularına, ahlaki ikilemlerine ve ruhani arayışlarına kapsamlı yanıtlar sunar. İşte temel öğretileri. Dharma, görev ve doğruluk. Kişisel ve evrensel görev, Gita, kişinin içinde bulunduğu duruma ve toplumsal rolüne, varna, ancak bu doğumdan ziyade eğilim ve yeteneklere atıfta bulunur, uygun olarak kendi dharmasını, görevini, doğruluğunu yerine getirmesinin önemini vurgular. Arjuna'nın savaşmaktan kaçınma isteğine karşılık, Krishna ona bir savaşçı olarak kendi dharmasının savaşmak olduğunu hatırlatır. Ancak bu, körü körüne bir itaat değil, etik ve bilinçli bir eylemdir. Dharma'nın üstünlüğü, Gita, bazen bir kişinin dharmasının diğer ahlaki ilkelerle çelişiyor gibi görünebileceği durumları ele alır, ancak nihayetinde kendi dharmasına uygun hareket etmenin en yüksek iyilik olduğunu belirtir. Bu, karmik sonuçlardan bağımsız olarak, doğru olanı yapmanın erdemidir. Karma Yoga, eylemsizlikte eylem, özverili eylem. Sonuçlara bağlanmadan eylemek, Gita'nın belki de en devrimci öğretisi, Karma Yoga'dır. Krishna, Arjuna'ya eylemlerinin meyvelerine, sonuçlarına bağlanmadan, görev bilinciyle eylemde bulunmasını öğütler. Bu, eylemsizliğe davet etmez, aksine, egodan arınmış, tutkusuz ve kişisel kazanç beklentisi olmayan bir eylem biçimini teşvik eder. Karma yasasını aşma, kişi, eylemlerini kişisel çıkar için değil, ilahi olana bir sunu olarak yaptığında, yeni karma biriktirmez ve böylece samsara döngüsünden kurtulmaya başlar. Bu, insanın dünyevi yaşamın içinde kalarak bile ruhani kurtuluşa ulaşabileceği anlamına gelir. Jnana Yoga, bilgi yolu. Ruhun, Atman, ölümsüzlüğü, Gita, bedenin geçici, ruhun, Atman, ise ebedi ve ölümsüz olduğunu açıkça belirtir. Krishna, Arjuna'ya bedenin öleceğini, ancak ruhun asla yok olmayacağını ve yeniden doğacağını hatırlatarak onun ölüm korkusunu yatıştırmaya çalışır. Bu, kişinin gerçek benliğinin fiziksel bedenin ötesinde olduğu bilgisidir. Brahman, mutlak gerçeklik, Gita, evrenin ve tüm varoluşun nihai, mutlak gerçeği olan Brahman'ı vurgular. Krishna, kendisinin bu yüce Brahman'ın tezahürü olduğunu ve tüm varoluşun ondan geldiğini ve ona döndüğünü açıklar. Cehaleti aşma, Jnana Yoga, bilgelik yoluyla cehaleti, avidya, ortadan kaldırmayı hedefler. Gerçek bilgi, kişinin Atman'ın Brahman ile özdeş olduğunu idrak etmesidir. Bu bilgi, tüm şüpheleri giderir ve kişiyi yanılsamalardan, maya, kurtarır. Bhakti Yoga, adanmışlık yolu. Tanrı'ya tam teslimiyet ve sevgi, Gita, özellikle Bhakti Yoga'yı, yani Tanrı'ya, Krishna olarak tezahür eden Vishnu, duyulan koşulsuz sevgi ve tam teslimiyet yolunu yüceltir. Krishna, en basit ibadet biçimleriyle bile kendisine saf sevgiyle yaklaşanların kurtuluşa ereceğini vaat eder.
İlahi lütuf, Prasada, Bhakti yolu, kişinin kendi çabalarının yanı sıra Tanrı'nın lütfuna, Prasada, da dayanır. Tanrı'ya tam bir teslimiyet, kişinin tüm karmik yüklerinden arınmasını ve ilahi lütuf yoluyla mokşaya ulaşmasını sağlar. Bu, diğer yollardan daha kolay ve erişilebilir bir yol olarak sunulur. Öz disiplin ve zihin kontrolü, Raja Yoga prensipleri. Duyuların kontrolü, Gita, zihni ve duyuları kontrol etmenin önemini vurgular. Krishna, dışsal nesnelere bağlanmanın arzulara, arzuların öfkeye ve öfkenin akıl kaybına yol açtığını, bunun da nihayetinde ruhsal yıkıma götürdüğünü açıklar. Zihin, kontrol edilmezse düşman, kontrol edilirse dosttur. Denge ve dinginlik, samatvam, yaşamın iniş ve çıkışlarına karşı eşitlik, dinginlik geliştirmek esastır. Başarıda alçak gönüllülük, başarısızlıkta vakar göstermek, acı ve zevk, kazanç ve kayıp karşısında dengede kalmak öğütlenir. Avatar kavramı. Tanrı'nın enkarnasyonları, Gita'da Krishna, Dharma'nın azaldığı ve adaletsizliğin arttığı her dönemde, iyileri korumak ve kötülüğü yok etmek için yeryüzüne indiğini, Avatar'a, açıklar. Bu, Vishnu'nun avataraları kavramının temelini oluşturur ve ilahi müdahalenin ve rehberliğin önemini vurgular. 3. Bhagavad Gita'nın güncel önemi. Bhagavad Gita'nın öğretileri, günümüzde bile son derece geçerlidir. Etik karar alma, kişisel ve mesleki yaşamda etik kararlar alırken bir çerçeve sunar. Stres yönetimi, duygusal denge, dinginlik ve sonuçlara bağlanmadan eylemde bulunma ilkeleri, modern yaşamın stresleriyle başa çıkmak için pratik yollar sunar. Liderlik, sorumluluk, doğruluk ve bütünlükle hareket etme prensipleri, liderler için önemli dersler içerir. Öz gelişim, öz kontrol, sabır, şefkat ve bilgelik gibi erdemleri teşvik ederek bireysel gelişim ve dönüşüm için bir yol haritası sunar. Bhagavad Gita, Hinduizmin en kutsal metinlerinden biri olmasının yanı sıra, insanlığın evrensel arayışlarına ve varoluşsal sorunlarına ışık tutan zamansız bir bilgelik kaynağıdır. Felsefi derinliği, ahlaki rehberliği ve ruhani yolları sentezleyişiyle, Hindu düşüncesinin kalbini oluşturur.